Evet arkadaşlar, şimdi bu programı, matkap programını kopyalayalım. Kılavuza değiştirelim. Satır kopyala. 1/20. Input'a bastım. Seçti. Satır yapıştır dedim. Bunu hemen değiştirerek, yani bu şekilde yaparsanız hata da yapmamış olursunuz. Devirim 250 devir. H'ım 11. Şuraya G99 yazıyorum. G83'ü G84 yaptım. Şöyle 8 milim delik delsin. Kılavuz çeksin. Haddimi yazıyorum. Gene 60, 120, 180, 240, 300 bitirdim. Şimdi input'a bastım burada. Çarma tamamlandı dedi. Buradan devam ediyoruz. Evet, şimdi yavaş bir şekilde ilk deliğim sıfırından başlıyor. Eksen 25 ekseni, yani dairesel olarak baktığımızda 50. Gagalama var. 2 milim 2 milim. Gagalamalı kılavuz çekme. Basıyorum. Evet. Acele etmeden yavaş yavaş burada da X ve Y'yi gösterir. Şöyle program pozisyon. Evet. Şurada görebilirsiniz. Tezgah kesinlikle %100'e, %50'de ayar yapmayın.
Evet. Son kılavuzu çekiyor. Evet. Burada bazı tezgahlarda şurada pardon şurada M29 S250 bu şekilde kabul ediyor. Bizim tezgahımızda kabul etmiyor bunu. Ben bu şekilde yazıyorum programı. Evet, parçamızı da çekelim.